Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bebeğimizin 3. videosu, 20 santimlik bebeğimizin kol yapımını paylaşacağım. Ten rengimizle başlıyoruz. Bluz rengini hangi renkle seçtiyseniz onunla devam ediyorsunuz. Ten rengi ve ipimizi başlayarak kolumuzu yapalım. Sihirli halka yapıyoruz ten rengi ipimizle. İçerisine 8 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sihirli halkamızı iyice kapatıyoruz. Şimdi arttırma eksiltme yapmadan 3 sıra 8 sık iğneyi örüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlk sıra biraz zor olabilir. İkinci sırada daha kolaylaşacaktır. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 sıra oldu. Bir sıra daha örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8.'yi kapatmıyorum. Bluz rengimizle devam edeceğiz. İlmeği geçiriyorum içerisinden, sıkıştırıp yine 8 sıra 8 sık iğne Örerek devam ediyorum. 1 2 ilerlettikten sonra bu ten rengi ipimizi koparabiliriz artık. Bundan sonrasını bluzunu ördüğümüz renkle yapacağız. Sıra başına gelelim. 7 ve 8. Şimdi bu sırada ilmeklerin arka tellerinden alarak örüyoruz yine 8 sık iğneyi. 3 4 5 6 7 ve 8. Bunu örmemizin sebebi daha sonrasında buraya fırfır yapacağız koluna. Şimdi bu sıradan sonra 12 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan düz olarak bu 8 sık iğneyi öreceğiz. Eksiltme arttırma yapmadan toplamda 12 sıra daha öreceğiz. Ve kolumuz bitmiş olacak. Bu aşamada doldurmaya çalışırsak çok sıkı da doldurmayalım çünkü kolda havaya kalkma olmasın. Uç kısmını biraz fazlaca doldurabiliriz. Diğer yerlerini daha yumuşak dolduralım. Döne döne 8 sık iğneyi 12 sıra daha örüp iki ucu birlikte kapatacağız. Evet sevgili arkadaşlar, 12 sıra daha ördüm o iki sıradan sonra, yani toplamda 18 sıra olmuş oldu. Baştan itibaren ten rengi iple birlikte saydığımızda 18 sıra olmalı. Şimdi iki ucu birbirine ekliyoruz.
Kapatıp dikmek için bir parça ip bırakıp kesiyoruz ipimizi. Şimdi bu kol ağzının fırfırını yapmak için kolu aşağı doğru tutuyoruz. Ucunu, ipimizi geçiriyoruz ilmeğe. Sabitledik. 2 zincir çekiyoruz. Yandaki ilmeğe bir sık iğne. 2 tane zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğe sabitliyorum. Başa kadar bunu böyle devam ettiriyorum. 2 zincir çekip yandaki sık iğneye bağlıyorum. 2, sonrasında şuradaki bir yere ilmek kaydırmayla sabitleyip kestim. Kolumuzun fırfırı da oldu. Bunu burada ipi içine sokup kaybederiz, saklarız onu. Şimdi aynı ölçülerle bir kol daha örelim. Evet, şimdi kafa yapımıyla devam edelim. Ten rengi ipimizle sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine 6 tane 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sıkıştırıyoruz. Şimdi ikinci sırada her sık iğneye çift batarak sayımızı 12'ye çıkarıyoruz. Her birine çift sık iğne. Bu kafa yapımını uzun uzadıya göstermek istemiyorum. Prensibini anladıktan sonra herkesin yapabileceği bir şey. İlmek belirleyiciyi buraya koyuyorum. 12 tane sık iğnem var şimdi. Şimdi ikinci sıra, üçüncü sırada bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum.
Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Her sırada böyle rutin arttırmalar yapacağız. Şimdi bir sık iğne, bir arttırma, 2 sık iğne, bir arttırma, 3 sık iğne, 4 sık iğne, bir arttırma diye gidiyor. 7 sık iğne, bir arttırmayı yapıyoruz. 7 sık iğne bir arttırma yaptıktan sonra 54 tane sık iğnemiz olacak. O 54 tane sık iğneyi 13 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 7 sık iğne bir arttırmayı yapıyoruz. 54 sık iğneye ulaşıyoruz. 54 sık iğneyi de 13 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Daha sonra gözleri nereye takacağımızı birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, 13 sıra boyunca düz bir şekilde ördüm 54 sık iğneyi. Şimdi gözleri baştan itibaren sayıyoruz. 13. ve 14. ilmekler arasına 10, 12, 13. ve 14. ilmekler sıralar arasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'ye ikincisini takıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne bırakıyoruz aralarında. İyice arkalarında takıp sıkıştıralım. Onları ben sıkıştıracağım. Şimdi bu 14. sırada pardon 13. sıra bittikten sonra, yani 13 sıra ördük bu arttırmaların üstüne, eksiltmelere geçiyoruz. Yine aynı arttırmaları en sonunda 7 sık iğne bir arttır yapmıştık. Şimdi 7 sık iğne örüyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 6 kez tekrar ediyoruz. 6 sık iğne bir eksiltme, 5, 4, 3, 2 şeklinde devam ediyoruz. 18 sık iğne kalana kadar eksiltmelere sırayla devam ediyoruz. Küçüldükçe içini doldurmayı unutmayın. Evet, kafamızda bu kadar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yani bunu yapıp doldurmayı artık göstermiyorum. Çünkü çok uzasın istemiyorum video. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Herkesin eline emeğine sağlık. Bir sonraki videoda peruğunu, elbisesini yaparız. Kolları da ördüm. Vücudumuz da hazır.
Diğer bölümlerinde yavaş yavaş yapmaya devam edeceğiz. Herkesin eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim. Destekleriniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.